Güzel kadın, güzel kadın, çok fazla güzel kadın, çok güzel fazla kadın. Victoria's Secret'ı yalnızca güzel meleklerden ibaret sananlarımız için çok özel bir hikayeyle karşınızdayız. Ama önce şu erkekler romantik değil diyenlerimizi bir yakına alalım. Aslında her şey Roy Raymond'ın eşine sürpriz olsun diye iç çamaşırı almak için gittiği bir mağazada başlar. Bir iç çamaşırı dükkanında kadınların arasında tek başına kalmaktan öylesine utanır ki ani bir kararla kendi iç çamaşırı mağazasını açmaya karar verir. Evet, çok ani. Yıl 1977, yer Palo Alto'daki Stanford Alışveriş Merkezi. Her ne kadar Victoria's Secret'ın çıkış noktası utanç olsa da kadınlara Kraliçe Victoria dönemini hatırlatan ürünler tasarlayarak içlerindeki tutkuya ulaşmak ister Raymond. Özel hayatın gizliliğini ihlal etmeden Kraliçe ve Prens'in yatak odasındaki sırlardan esinlenerek markanın ismini Victoria's Secret yani Victoria'nın sırrı olarak belirler. Erkekler rahat etsin diye de epey bir çaba sarf eder bu arkadaşımız. Güzel kataloglar hazırlar, posta ile sipariş vermelerini sağlar. Bu çaba sonuçsuz kalır mı? Kalmamış olacak ki mağaza ilk yılında büyük bir kar elde eder ve 1982 yılında seri üretime geçerek kendi sırlarını yaratır. Her güzel hikaye bir yerde duraksar elbet ama Raymond bunu biraz erken yaşar. Yine ani bir karar ve şok. Cepteki anahtar Leslie Wexner'a, 4 milyon dolar da Raymond'ın kasasına gider. Bu satış Raymond'a pek yaramasa da Victoria's Secret'a yarar, daha da büyüyerek milyar dolar cirolar yapmaya başlayarak bugünkü iç çamaşırı imparatorluğuna ulaşır. Bu ani karar adeta Raymond'ın sonu olmuştur. Farklı girişimler hüsranla sonuçlanmış, anneden borç para alınmış, o da bir güzel batırılmış ve günün sonunda yıkılmadım ama ayakta da durasım yok modu başlamıştır Raymond için. Fantastik bir hikayenin yaratıcısı olan Raymond için hayatın sırrı kendisiyle birlikte 26 Ağustos 1993'te Golden Gate Köprüsü'nden aşağıya doğru bir yolculuğa çıkmıştır. Anlatılan birçok şeyin aksine asıl ölüm nedeni hiçbir zaman anlaşılamamıştır. Belki de Victoria'nın sırrı bütün söylentilere rağmen doğruyu kimsenin bilemeyecek olmasıdır. Kim bilir? Onlarca söylenti, fantastik bir hikaye, göz alıcı bir başarı ve trajik bir sondan bu yana Victoria's Secret şu anda Amerika içinde 1035, Kanada'da 132 mağazaya ve 100 güzellik salonuna ulaşmış durumdadır. Her 5 saniyede bir iç çamaşırı sattığı söylentileri olan bir marka için bu sayılar hiç de şaşırtıcı olmasa gerek. Sonuç olarak bizler podyumda yürüyen birbirinden güzel melekleri hayranlıkla seyrederiz seyretmesini ama o meleklerin bütün bu şatafatı, kazandıkları milyon dolarları, şöhreti, tutkuyu, özel olmayı, kraliçe gibi hissetmeyi, 46'sında Golden Gate'den denize hazin bir yolculuk yapan Roy Raymond'a borçlu olduğunu bilmeyiz. Victoria'nın da Raymond'ın da sırları hala sır. Hikayeleri ise bu dakikadan itibaren artık bir efsane. Marka efsanelerinden bugünlük bu kadar. Yepyeni hikayeler, yok artık dedirten efsanelerle tekrar buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu likelamayı da unutmayın.
Hep beraber burada.